Herkese merhaba. Yolun Başındayken programıyla yine karşınızdayız. Heyecanlandırmak gibi olmasın ama üniversite tercihlerinde son 10 gün. 2 Ağustos'ta son buluyor tercihler. Biliyoruz ki son ana bırakmayacaksınız. Araştırmalarınızı hızlandırdınız. Biz de haftanın 7 günü Habertürk ekranlarında sizlerle buluşuyoruz. Bugün konuklarımı çok sevdim. Niye? Çünkü Gaziantep'ten geldiler. Elleri de hiç boş gelmemişler. Ekip arkadaşlarımızı düşünüp nefis baklavalarla gelmişler. Keşke izleyicilerimize de buradan ikram edebilsem ama çok teşekkür ediyorum tekrar.
Afiyet olsun.
Hoş geldiniz. Hasan Kalyoncu Üniversitesi İktisadi, İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Murat Aslan. Murat Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Aynı fakülteden İktisat Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Yıldız Özkök. Siz de hoş geldiniz. Şimdi ne kadar uzun bir bölüm değil mi? Ama normalde İktisadi İdari Bilimler Fakültesi olur. Sosyal bilimler de var sizde. İktisadi, idari ve sosyal bilimler. Niye böyle? İçinde hangi sosyal bilimler var?
Evet, tabii. Öncelikle psikoloji bölümümüz var fakülte içerisinde.
Tamam.
İktisatla ilintili ve iktisat bölümleri var. İşletme bölümü var. Aynı zamanda siyaset bilimi ve uluslararası ilişkileri bir arada yürütüyoruz. Biliyorsunuz bazı üniversitelerde bunlar farklıdır. Yani siyaset ve uluslararası ilişkiler farklı bölümlerde öğretim görür.
Sizde bir arada.
Bizde bir arada bunlar. Tabii bunun öğrenciye büyük bir faydası var. Çünkü iki farklı disiplini, ilintili disiplini bir arada görüyorlar.
Bir arada görüyorum. Şimdi fakülte özelinde sorularımı biraz ilerleyen dakikalara saklayayım. Şimdi aile Gaziantep'e gidecekse, gönderecekse çocuğunu, pek de bilmiyorsa biraz böyle Gaziantep şehrini tanıtarak başlayalım. Gaziantep şu anda çok fazla sayıda öğrenciye de ev sahipliği yapıyor. İçinde birden fazla üniversite var.
Evet.
Kaç üniversite var, öğrenci sayısı nedir? Genel bir bilgi verir misiniz bize?
Şimdi Gaziantep'te 3 üniversite var. Bu 3 üniversitenin 2 tanesi kamu üniversitesi ve bizim üniversitemiz, Vakıf Üniversitesi. Tabii Gaziantep deyince şöyle bir derin bir nefes almak lazım. Burada kültürü, tarihi, kadim bir medeniyeti ve birçok medeniyetin, kadim medeniyetin izlerini aynı anda görebilirsiniz. Yani Gaziantep dehşet derinliği ve genişliği olan bir şehir. Sanayisiyle meşhurdur aynı zamanda. 6 organize sanayi bölgesi var. Dolayısıyla üniversiteye giren bir öğrencinin özellikle pratik yapmak adına hem iş dünyasıyla hem de hani sosyal kelimesini sordunuz, farklı kültürlerin eriyik şeklinde bir arada olması nedeniyle farklı sosyal zenginlik içerisinde kendini bir anda bulması mümkün. Üniversitemizde de öğrencilerin bu gerçekliği yansıttığını biz her gün gözlemliyoruz.
Yıldız Hocam'a sorayım. Yani Yıldız Hocam da Gaziantep'e sonradan gelip sonra da yıllarca kalmış gidememiş.
Evet.
Siz ne buldunuz? Kampüste öğrenci ne bulur? Daha çok böyle yakın coğrafyadan mı arkadaşları olur? Nerelerden öğrenciler gelir?
Bizim üniversitemizde, Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nde şu anda 8.000'e yakın öğrencimiz var. Ve bunun yaklaşık 500 tanesi uluslararası öğrenci. Diğerlerinin içinde de farklı şehirlerden tabii ki öğrencilerimiz var. Tabii ki bir öğrenci öncelikle üniversiteden ne beklemeli? Yani ben hep gelen öğrencilerimle de bunu konuşuyorum. Bu sadece akademik hani eğitim yeri değildir üniversiteler. Aynı zamanda sosyal olarak bir bütün olarak kendini geliştirmenin yeridir. Bunun için de Gaziantep hocamın dediği gibi hem kültürel hem sosyal hem de sanayi anlamında, yani Türkiye'de ihracat rekorları kıran bir şehir. Dolayısıyla bir kampüsün olması, bir sosyal sorumluluk projesine dahil olması, işte TÜBİTAK mesela biz projeler yaptırıyoruz öğrencilerimize, sosyal sorumluluk projeleri yaptırıyoruz. Teknofest'te proje yazıyorlar. En çok proje yazan üniversiteyiz biz Türkiye'de. Ve dolayısıyla bir bütün olarak buradan çıkıyorlar.
Aslında şöyle, yani bugün bildiklerimizin kaçını acaba derslikte öğrendik diye bir düşünsek her birimiz kendi hayatımızda aslında böyle sosyalleştiğimiz alanlarda öğreniyoruz, birbirimizden öğreniyoruz.
Aynen.
Arkadaşlarımızla yaptığımız projede dediğinize katılıyorum. Hep konuşuyoruz ya artık diploma dediğin işte her üniversitede hemen hemen olan fakülteler. Eğitimde farklılaşma elbette var üniversiteye göre ama iş biraz böyle öğrencide bitiyor. O kampüsün içerisindeki etkileşimden ne kadar nasibini alırsa o kadar hayata hazır devam ediyor. Dolayısıyla hocamı da sormak istiyorum. Meslek ve kariyer seçiminde Yıldız hocamla bağlantılı ne eklemek istersiniz?
Bir öğrenci herhangi bir üniversiteye dahil olduğunda ilk yapması gereken şey o hazırlık sınıfı vardır, yoktur. İlk seneden itibaren nitelik çeşitlendirmesine yönelik bir süreci planlaması. Şimdi bu istikamette biz üniversitede bir kariyer merkezimiz var ve burada öğrencilere farklı nitelikleri kazandıracak planlamalar yapıyoruz. Öğrencinin yabancı dil bilgisi, artık biliyorsunuz tek dille hayatı idame edemezsiniz özel sektörde, hatta devlet sektöründe. Mutlaka az konuşulan bir dili çok iyi bilmeniz gerekiyor. Hani bu Çince olabilir, Fransızca artık genel geçer bir dil ama İngilizcenin yanında mutlaka marjinalleşmiş bir dili bilmeniz lazım. Japonca, Korece, İbranice örneğin. Bunlar önemli. Ve genellikle de ticaret dilini bilmeniz lazım veya krizlerin bol olduğu bölgelerin dilini bilmeniz lazım ki açılım yapabilirsiniz. Dolayısıyla biz öğrencileri dil gibi farklı niteliklere teşvik etmek istiyoruz. Bunun için de araçlar nelerdir? Bir kere öğrenci toplulukları. En başta 63 tane öğrenci topluluğumuz var. Hepsine tahsis edilmiş özel bir mekan var. Bunların faaliyetlerini hem üniversitemiz sponsor olarak yönetiyor, aynı zamanda yöneltiyor hocalarla birlikte. Aynı zamanda çeşitli beceri kurslarını sürekli eğitim merkezimizin marifetiyle düzenliyoruz.
Yani üniversitenin her türlü olanağı öğrencinin hizmetinde. Ama burada öğrencilere bir görev düşüyor. O olanakları görecek ve kendisi angaje olacak. Yani
İşte onun için de o ufku açmak, ilham vermek, biraz böyle akademisyenlerin de çabasıyla oluyor gibi. Yani hani evet ben bilgiyi her yerden öğreniyorum ama hocamın bende yarattığı ilham, yani yapabiliriz, bir projeye beni dahil ettiğinde aa ne kadar güzel başarılar elde ettim. Bunu böyle biz ekmeği başarırsak sanki oluyor gibi biraz da. Yani söylediğiniz gibi hani ortamı sağlayabilirsiniz ama çocuk onu değerlendiremeyebilir.
evet.
Biraz bence o konuda da psikolojik olarak da desteklenmeleri çok önemli gibi.
Bu çok önemli bir konu. Şöyle düşünün. Bir kere projeler hazırlandığında mutlaka bursiyer adı altında biz öğrencileri dahil ediyoruz. Bütün projeler öğrenci merkezlidir. Hoca yönlendirir ama en azından doktora yapmış bir hocanın o projenin lideri olması gerekiyor biliyorsunuz. Aynı zamanda öğrenciyi kanalize ederken gerçek hayatta buluşturmak önemli. Örnek veriyorum, eğer ben uluslararası örgütler dersini veriyorsam Birleşmiş Milletler'den bir yetkiliye ulaşıp öğrencinin somut olarak o kişiyi derste görmesini isterim. Ki bunu da yapıyoruz.
Hı hı. Peki şimdi söz konusu vakıf üniversitesi ise aklımıza iki tane, bir de uzakta okuyacaksa çocuk mesela diyelim ki İstanbul'dan gönderecek, Ankara'dan gönderecek çocuğunu. Bursları ve yurtları merak ediyorlar. Yurt imkanı hocama sorayım. Burs ve yurt.
Şimdi bizim üniversitemiz Türkiye'de en fazla burs veren üniversitelerden bir tanesi. Her 4 öğrenciden bir tanesi tam burslu, yaklaşık yarısı da burs alıyor öğrencilerimizin. Üniversitemizin içinde de 750 kişilik 2 tane kız öğrencimiz var Kredi Yurtlar Kurumu'nun. Aynı zamanda bizim lojmanlarımız var, hocalarımız kalıyor. Yani 24 saat yaşayan bir kampüs var aslında.
Erkek öğrenciler nerede? Kampüs. Erkek öğrenciler nerede kalıyor?
Erkek öğrencilerimiz de onlarla ilgili olarak çalışmalar var.
Şimdi şöyle aslında güzel bir soru. Biz kız öğrenciler lehine pozitif ayrımcılık yapmayı tercih ettik. Şu an normalde toplamda 1004 öğrenciyi biz kampüs içerisinde Kredi Yurtlar Kurumu'yla müşterek olarak bir üniversitenin kendi misafirhanesi var. Öğrencilerimizin kalabileceği, ayrıca Kredi Yurtlar Kurumu'nun barındırabiliyoruz.
Hı hı.
Ve orada gıdaya, ne bileyim ki güvenlik burada bizim birinci önceliğimiz. 360 derece güvenlik. Bunda bir problemimiz yok. Erkek öğrencilerimizi de şehir içerisindeki Kredi Yurtlar Kurumu'nda daha çok barındırıyoruz.
Kalıyor.
Çünkü mesafe olduğu için havaalanına biraz daha yakınız biz. Erkek öğrencilerimiz biraz feragat etmek durumunda zamanda.
Evde kalsalar öğrenciler birleşip İstanbul kadar uçtu mu? Kira fiyatları falan nasıl?
Yok, Gaziantep şeydir, yani bir de öğrenci dostu bir memlekettir Gaziantep halkı.
Yok, İstanbul kadar değil.
Siz öğrenci olarak bir ev kiraladığınızda akşamdan itibaren kapınız çalar. Antep'in o meşhur dolmaları mutlaka bir tencere içerisinde gelir.
Eyvah.
Yani Antep konusunda işleri ferah olsun herkesin.
<laughs> Çok güzel. Biraz kilo almayı göze alsınlar bence demek ki.
Evet, ama şişmanlama olayı da büyük bir problem olur. Yani ona dikkat etmek lazım.
Ona da dikkat etsinler.
Evet.
Demin de bir şey dikkatimi çekti. Bir gösteri merkezi. Hatta şuraya not aldım size sormak için. 3000 kişilik gösteri ve sanat merkezi var. Bu üniversitenin içinde mi? Güneydoğu Anadolu bölgesinde yüksek bir kapasite.
Evet.
3000 kişilik bir gösteri merkezi. Kampüs içerisinde mi bulunuyor?
Kampüs içerisinde açık hava tiyatrosu gibi düşünün ama yani oturulan yer kapalı ve o bölgedeki en büyüklerinden bir tanesi. Biz tanıtımlarımızı orada yapıyoruz, konferanslarımız bazen orada, mezuniyetimizi yapıyoruz,
Hı hı.
Konserlerimiz.
konserlerimiz oluyor, festivallerimiz oluyor.
Konserler oluyor. Halkla ne kadar iç içe diye soracaktım. Yani halk kampüse, öğrenciye ne kadar alışkın, ne kadar alışık? Çünkü bence bulunduğu coğrafyayı üniversite değiştiriyor. O coğrafya da üniversitenin yapısını etkiliyor. Yani bulunduğu şehir önemli değil mi sizce de üniversitenin?
Tabii karşılıklı etkileşim söz konusu oluyor. Üniversite bir şehre medeniyet getirir. Yani farklı şehirlerden oraya aktarılan kültür şehirde bir süre sonra filizlenir. Gaziantep'te biz zaten Gaziantep'in bir üniversiteyiz ama aynı zamanda Gaziantep'i destekliyoruz.
Evet.
Özellikle sanayicilerimiz, iş adamlarımız sürekli üniversitemizle iç içe. Bunun yanında il içerisindeki kurumlarla da. Bir de şöyle bir örnek vereyim.
Teknokent de var galiba.
Ben evet onu hemen ekleyeyim diyecektim hocam.
Hı hı. Tam sanayi işbirliği demişken.
Bizim OSB ile birlikte ortak olarak Organize Sanayi Bölgesi'nde bir teknokentimiz var. Zaten Türkiye'de 100 tane falan var teknokent. Onlardan bir tanesi bizim üniversitelerin teknokente sahip olması. Çünkü hem öğrenci hem akademisyen hem de diğer girişimciler için çok önemli bir şey. Aynı zamanda kuluçka merkezimiz var, teknoloji transfer ofisimiz var. Patentleme yapabiliyoruz ya da işte prototip geliştirebiliyoruz, sanal gerçeklik laboratuvarlarımız var. Ve bunlar bir üniversitede öğrencilerin, akademisyenlerin girişimciliğini destekleyen en önemli şeylerden bir tanesi. Zaten girişimcilik ve yenilik endeksinde de TÜBİTAK'ın 8. sıradayız.
Hı.
Ve bunların çok önemli bir etkisi var öğrencilerin gelişmesi ve hayata dahil olması için.
Şöyle yapalım mı? Son dakikalarımızda sizin kendi fakülteniz özelinde de biraz sormak istiyorum. Mesela yeni çalışma alanlarını sorayım. Siyaset bilimi, uluslararası ilişkileri duyunca biz belliydi yani önceden. Şimdi artık değişti böyle. Hani sizin kendi aranızda da disiplinler arası bir geçiş
Evet.
Evet.
söz konusu oldu. Çift anadal, yan dal imkanlarıyla. Biraz ikinizden de hocamla başlayalım.
Hı hı.
Ben öncelikle yeni açılan bölümümüzden bahsedeyim. Bölümlerimizden zaten bahsetti hocam. Bankacılık ve sigortacılık bölümümüz açıldı. Yeni olarak ilk defa bu sene öğrenci alacağız. Bunun dışında tabii ki dijitalleşme, yapay zeka ya da işte pandeminin getirdiği, ülkemize ve dünyaya getirdiği farklı bakış açılarıyla ilgili olarak eklenen dersler var. Bunlarla ilgili yapılan projeler var. Yani TÜBİTAK'a yaptığımız projeler vesaire bunların içinde. Ve hocama geçmeden önce şeyden bahsedeyim. Bizim 3 bölümümüzde son dönemin OSB'de ya da herhangi bir iş yerinde geçiyor öğrenci. Yani ders almıyor ve dolayısıyla 14 haftalık bir staj programı var. Ve bu staj programıyla o 14 hafta boyunca öğrenci iş yerini tanıyor, iş yeri öğrenciyi tanıyor ve dolayısıyla 14 haftanın sonunda büyük bir çoğunlukla genellikle öğrencilerimiz iş teklifi alıp orada kalıyor.
Yerinde öğrenme.
O yüzden de istihdamı en yüksek üniversitelerden bir tanesi bizim üniversitemiz.
Şu an Türkiye birincisiyiz bu konuda. Yani mezun öğrencilerimiz açıkta
Mezunların işe girme oranı.
Evet, istihdam
kalmama durumunda.
Bu ne sıralamasına göre öyle?
Şimdi şöyle, Türkiye genelinde yapılmış bir araştırma var. Mezunların ne kadarı
Memnun olduğu mu?
hızlı bir şekilde istihdam edilebiliyor.
memnuniyet bir tarafta, memnuniyette mesela bizim bölüm Türkiye genelinde 11.
Memnuniyet ayrı. Geçen gün açıklandı mezunların.
Hocamın bölümü 15.
Vakıf üniversitelerin arasında da 3.
Öğrenci memnuniyeti öyle ama iş konusunda biz özel sektörle beraber hareket ettiğimiz için daha fazla iş bulma imkanları oluyor.
üniversite.
Tabii siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler dediniz. Bu konu benim alanım olduğu için biraz mutlaka basmam lazım orada düğmeye. Eskiden memur yetiştirir derlerdi siyaset bilimlerine.
Evet. O yüzden biraz öyle demek istedim sanki.
İşte kaymak olarak da kaymakamlık veya valilik buna benzer alanları seslendirirlerdi. Artık öyle değil. Ne yenilik var söyleyeyim. Bir kere bu bilim alanlar çok disiplinli. Yani çok farklı sektörlerde istihdam edilebilir. Özel sektörlerin artık uluslararası ilişkiler departmanları var. Muhtemelen sizin kanalında vardır. Efendim yine devlet kurumları orada ana tüketici iş kaynakları bağlamında ama uluslararası örgütler, sivil toplum örgütleri artık yeni bir açılım yarattı. Sivil toplum örgütleri deyip geçmeyiniz. Eğer gerekli nitelikleri kazandıysanız bir uluslararası örgüte gittiğinizde hem maddi olarak hem de kişisel tatmin bağlamında büyük açılımlar var. Ama nitelikleri edinmek kaydıyla. Nitelik edinmeden hayal kurmak pek doğru değil.
O zaman son bir cümle alacağım ikinizden de. Tercih yapacağım ben bu sene. Sınava giriyorum. Kafam karışık. Üniversite mi seçeyim, bölüm mü seçeyim? Bazen örtüşmüyor yani, bölüm başka yerde oluyor işte ama o üniversiteyi istiyor falan. Siz neyi önceliklendirmesini tavsiye edersiniz tercihlerde? Neye baksın?
Benim için hani en önemli şey bir üniversitenin akademik tarafını zaten her yerden inceleyebiliyorsunuz, bilgi alabiliyorsunuz. Bunun yanında sosyal ve akademik tarafı güçlendirecek bilimsel projelere ne kadar katkı sağladı ve bir büyük kampüsünün olması sosyal hayat için.
Kampüs önemli diyorsunuz. Murat Hocam siz ne eklersiniz?
Bir, kişi kendini tanıyacak önce.
Tamam.
İkincisi kendi standartlarına ve hayallerine göre tercih etmek isteyeceği meslekle ilgili bir alan daraltması yapacak. İnsanla mı uğraşmak istiyor? Teknolojiyle mi uğraşmak istiyor? Yalnız kalmak mı istiyor? Bunlar önemli. Ve şimdi şöyle, şimdi eğer bilgisayar veya yazılımla uğraşıyorsanız bir masaya oturup en azından 15-16 saat bağlanmanız lazım.
Yalnız kalmak istiyorsam ne seçeceğim? Yalnız kalmak istiyorum. Ha. Hemen teyit ederim ben bu bilgiyi. Az sonra bilgisayar mühendisliğinden hocamız geliyor. 15 saat masanın başında mısın diye sorarım. <laughs> Çok teşekkür ediyorum kıymetli katkılarınız için.
Tabii ki. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hasan Kalyoncu Üniversitesi İktisadi, İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesinden konuklarım Doçent Doktor Murat Aslan, Doçent Doktor Yıldız Özkök bizimle birlikteydi. Bir yere ayrılmayın, mühendislik eğitimini konuşacağız.